Dikkat edelim arkadaşlar. Bir dakika bekleyelim.
Evet, herkese merhabalar. Şu an e, Turgutlu Belediyesi önünde e, yardım toplama merkezindeyiz. E, depremden etkilenen vatandaşlarımız için Kahramanmaraş ve e, diğer bölgelerdeki. Evet, buradaki yardımlar devam ediyor. E, sizden burada ricamız e, hijyenik kadın pedi, çocuk e, bezi, e, yaşlı yetişkin bezi ve e, kuru yiyecekler, yani yemeğe hazır yiyecekler, bozulmayacak yiyecekler başta olmak üzere e, ihtiyaç listelerini belediyelerin, devletin yayınladığı ihtiyaç listelerine göre e, takip ederek e, bu yönde yardımlarınızı yapmanız gerçekten çok önemli. Burada belediye ekipleri, e, resmi ekipler zaten e, ürünleri sizden e, ihtiyaçlara göre alıyorlar ve ona göre stokluyorlar. E, buradan bir can e, bir yayın yapıp sizi bilgilendirmek istedim. Aynı zamanda tüm sosyal medya hesaplarımızda e, bu konuda ihtiyaçlara göre bir e, neyin ihtiyaç olduğuna göre size bildirimler yapacağız. E, takipte kalırsanız bizi, e, gerçi birçok e, kanal, birçok yetkili merci bunları açıklıyor ama biz de elimizden geldiğince açıklamaya çalışacağız. Ben buradan Turgutlu halkına son derece teşekkür ediyorum. Burada duygusal anlar yaşanıyor. Gerçekten e, Turgutlu tek yürek olmuş. E, depremden etkilenen vatandaşlara şu an yardım göndermek için e, el birliğiyle mücadele ediyor. E, herkesin Allah yardımcısı olsun e, diyorum. Turgutlulara teşekkür ediyorum.